Ve günün en sıcak, belki de en acı gelişmesi Kastamonu'dan gelmişti haber. Geride bıraktığımız dakikalarda geçen hafta kaybolan anne ve oğlu aranıyordu. 5 yaşındaki kayıp çocuktan acı haber gelmişti. Mahmut Erdoğan da ilk notlarını aktarmıştı. Şimdi Osman'ın bulunduğu noktada bizi bekliyor. Mahmut, detaylar için sözü hemen sana bırakalım.
Aslında daraltılmış bir baz çalışmasının yapıldığı noktalardayız. İşte o baz çalışması yaklaşık 1 kilometreye kadar daraltılarak gelindi. Çalışmalar havadan ve karadan aralıksız bir şekilde sürdürülüyordu. AFAD'a ait dronlar tarafından alınan bir görüntü var. Bulunmuş olduğumuz Kösali köyünün alt kısmında, aslında telefonun son sinyali aldığı noktanın hemen alt kısmındayız. Buranın alt kısmında bir göl var ve gölün olduğu noktada dronlar tarafından maalesef 5 yaşındaki Osman'ın cansız bedeni tespit edildi. Anne Huriye Helvacı da orada mı değil mi? Onunla alakalı an itibariyle şu anda buraya bir güvenli nokta oluşturuldu. Bu noktadan ileriye herhangi bir kimsenin geçişine izin verilmiyor. Jandarma, asayiş, komando timleri ve ekipler şu anda alt kısımda arama yapılıyor. Burası Huriye Helvacıoğlu ve 5 yaşındaki Osman Yaşar Helvacı'nın kayboldukları köyün hemen alt kısmındaki bir nokta. Anne ve oğul aslında o köye geldikten sonraki son görüntülerden sonra köyün alt kısmına doğru yürüdükleri görüntüler vardı. İşte o alt kısma doğru geldiklerinde bu noktada ne oldu? Neden yönlerini alt kısma Bozkurt'a, bakın buradan dönse köyden geldiğinde alt kısma doğru gitse aslında Bozkurt'a gidecek. Ancak Kösali köyünden gelip bu kısımdan Bozkurt'a gitmek yerine hemen bu noktada bakın dikkat, orman envanteli üretim ve nakliye var. Yani bu kısım aslında araçların da zor ve güçlükle geçtiği bir yol. İçeride orman kesim alanı var. Neden buraya geldiğinde tekrar bu güzergaha gittiler ya da birileri mi onları götürdü? Bu sorular elbette ki yapılacak tahkikatla birlikte ortaya çıkacak. Ancak anne ve oğlun bu noktalarda olma ihtimali daraltılmış bazlar sayesinde bulundu. Dronlar havada hem termal dronlar hem de diğer dronlarla birlikte sürekli bir şekilde görüntüler alındı, görüntüler işlendi. İşte 5 yaşındaki Osman Helvacı'nın bulunduğu, cansız bedeninin bulunduğu nokta bu kısmın alt tarafında olan bir gölün olduğu nokta. AFAD'a ait dronlar o noktada maalesef 5 yaşındaki Osman Helvacı'nın cansız bedenini tespit etti. An itibariyle olayın olduğu noktaya savcı gelene kadar herhangi bir müdahale olmaması, delillerle ilgili bir problemi yaşaması.
Için buraya güvenli bir nokta oluşturuldu birimler tarafından ve bu birimlerin oluşturduğu bu güvenli noktanın olduğu yerden ileriye doğru şu an itibariyle gitmemiz yasak. Çünkü orada en nihayetinde deliller aranacak, araç izlerine bakılacak. Ne oldu, neden oldu, o çocuk ya da anne neden oraya gitti, gittiler mi, götürüldüler mi? İşte tüm bu soruların cevabını alabilmek için burada asayiş birimleri tarafından oluşturulan bir güvenli noktadayız. Bu noktadan sonrasına hem jandarma ekipleri hem asayiş komandoları gittiler. O noktada detaylı bir arama çalışması gerçekleştirecekler. Şu an itibariyle verebileceğimiz bilgi 5 yaşındaki Osman Helvacı'nın cansız bedeninin bulundu. Anne ile ilgili de arama çalışmaları elbette ki bu noktaya artık yönlenecek. Anne ve oğul evlerinden çıktıktan sonra yaklaşık 16 kilometre uzaklıktaki bu noktaya geldiler. Buradan Kösali köyüne gittiler. Oradaki güvenlik kameralarında köye girdikleri ve ardından saat 17.30'a doğru köyden yeniden bu yoldan geldikleri tespit edilmişti. Yapılan çalışmalarda daraltılmış baz çalışması da yapıldı. Yani baz istasyonundan alınan o veriler ve görüntülerle birlikte bir baz çalışması yapıldı ve o baz çalışmasında daraltılmış baz çalışması da 1 kilometreye kadar düşürülmüştü. İşte o düşürülen noktalarda, bu noktalarda o arama çalışmalarının da aralıksız bir şekilde sürdürülmeye devam ettiğini, ancak o arama çalışmaları devam ederken de maalesef 5 yaşındaki Osman'dan gelen acı haberin olduğu bilgisini paylaşmış olalım. An itibariyle bölgede elbette ki arama çalışmaları devam ediyor. Şimdi kameraman arkadaşım Mustafa İnan yardımcı olacak. Bakın bir görüntü göstereceğim. Burada BTK'dan alınan daraltılmış baz çalışması yapıldı. Yani Alantepe Köseli köyünün hemen ortasında burada bir çalışma yapıldı ve bu baz çalışması daraltılması yaklaşık 1 kilometreye kadar indirilmişti. İşte ekiplerin çalışmaları bu noktaya doğru yönlendirildi ve ekiplerin yaptığı drone'la yapılan çalışmanın ardından maalesef acı haber geldi ve 5 yaşındaki Osman cansız bedeni ekipler tarafından bulundu. An itibariyle jandarma bu noktada bir güvenli bölge oluşturuldu. Bu oluşturulan güvenli bölgeden orman kesim alanı ve alt kısmında bulunan bir göl var. İşte o gölde ne oldu, neler yaşandı, Huriye Helvacı ve Osman neden oraya doğru gittiler? Bu soruların cevapları elbette ki yapılacak inceleme ve tahkikat sonucunda ortaya çıkacak. Ancak şunu belirtelim. 2 Kasım günü evlerinden annesi 43 yaşındaki Huriye Helvacı ile birlikte 5 yaşındaki Osman saat 13.30'da evlerinden çıkmışlardı. Ardından 16 kilometrelik Kösali köyünün olduğu noktaya doğru Bir araca binmiş, araç onları bu köyün alt kısmına kadar getirmişti. Ardından Huriye Helvacı ve 5 yaşındaki Osman'ın Köseali köyüne geldikleri, Huriye Helvacı'nın Osman'ın hatta ayaklarını sildiği, o sildiği peçetelerde bu noktalarda bulundu. Ardından Osman'la birlikte köyün alt kısmında bulunan bir çeşmeye geldikleri, çeşmeden su içtikleri, orada Osman'a böğürtlen yediği, ardından bu yol Bozkurt'a mı gidiyor diye sorduğu, köyden hanımefendinin birisi de bu yol Bozkurt'a değil İnebolu'ya gidiyor cevabın ardından Huriye Helvacı ve oğlu yürüyerek işte oradaki son güvenlik kamerası görüntülerinde yürüyerek Köseali köyünden yukarıya doğru caminin oradan beri yürüyorlar ve dört yol ağzına geldiklerinde de aslında telefonun şarjı muhtemelen bitiyor ya da yaşanan bir konuyla alakalı telefonu kapanıyor ve işte son sinyalin verdiği noktalar bu noktalar. Yapılan çalışmalar sonucunda daraltılmış baz çalışması da hemen faaliyete geçirildi. BTK'dan alınan bilgiler doğrultusunda o yapılan çalışmada yaklaşık 1 kilometrelik bir alan tespit edildi. Şu an içerisinde bulunmuş olduğumuz bu alanın hemen üst tarafında. Bu yol ise aslında çok sıklıkla kullanılan bir yol değil. Çünkü burası ormandaki kesim alanına giden bir yol. Bu yolun alt tarafında bir göl var. Göletin olduğu noktaya gidiyor. İşte Huriye Helvacı ve 5 yaşındaki Osman buraya geldiklerinde aslında muhtemeldir ki aşağıya Bozkurt yönüne doğru gideceklerdi. Ancak burada ne oldu, neler yaşandı henüz bilinmiyor. Tabii yapılacak tahkikatla ortaya çıkacak. Buradaki ilk hedef anne ve oğlu canlı olarak bulabilmek ve hayatta oldukları noktasındaki elbette ki tezleri güçlendiriyordu. Ancak maalesef acı haber geldi. Tüm ekipler arama çalışmalarında anne ve 5 yaşındaki Osman'ı canlı bulabilmek için adeta zamanla bir yarış verdiler. Tabii bölge son derece dağlık, engebeli, zor arazilerin olduğu bir bölge. Bu bölgenin olduğu noktalarda gece saatlerinde özellikle soğuk yaşanan bir bölge. Yani canlı bir kişi, bir insan 2 gün, 3 günden sonra bu noktalardaki soğuktan dolayı sağ kalabilmesi zor. Çünkü hipotermi geçirmesi artık ikinci günden sonra üçüncü güne geldiğinde elbette ki vücudun hipotermi geçirmesi son derece doğal. İşte bu ormanın alt kısmında bir göl var. O gölün olduğu yerde arama kurtarma ekiplerinin dronları tarafından maalesef 5 yaşındaki Osman'ın cansız bedeni tespit edilmişti. O tespitin hemen ardından Asayiş Komando timleri ve arama kurtarma ekipleri gölün olduğu noktaya doğru gittiler. Şimdi o noktadan tabii gelecek bilgileri de bekliyoruz. Ancak burada oluşturulan bir güvenli nokta var. Güvenli noktanın olduğu yerden itibaren buradan elbette ki geçiş olmayacak. Çünkü Delil aranacak, savcı gelecek, incelemelerde bulunacak. O yüzden ki hem medya mensuplarının hem de bu olayla ilgisi olmayan kişilerin bu noktadan ileriye geçilmesine elbette ki izin verilmeyecek. Orada yapılacak o çalışmalar ardından bir araçla mı geldi, araçla mı getirildi, kendileri mi geldi, iz takip aramaları gerçekleşecek. Çünkü bölgede Huriye Helvacı ve 5 yaşındaki Osman'ın kaybolduğu günden itibaren herhangi bir yağmurun yağmaması buradaki izlerin de kaybolmamasını da sağlamış oldu. Yani 2 Kasım Pazar gününden bugüne kadar bölgede herhangi bir yağmur yağmadı. İşte bu yağmurun yağmaması aslında bu yollarda herhangi bir araç geçti mi? Geçen bir araç varsa o aracın lastik izi. Bakın burada araç izleri var ama belki görevlilerin de araç izidir. İşte bunlar tek tek kontrol edilecek. Delil torbalarına yerleştirilecek. Buradan geçen kişilerin ayak numarası, geçen arabaların lastikleri, hangi arabaların bu lastikleri kullanabileceği, işte tüm bunların detayları araştırılacak. Bunlar tabii ki araştırılacak. Ancak maalesef 5 yaşındaki Osman burada hayatını kaybetti. Huriye Helvacı da orada mı değil mi? Ekiplerin araması devam ediyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.